BusinessHT için hazırladığımız teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en büyük teknoloji geliştirme merkezi Bilişim Vadisi'nin Genel Müdürü Ahmet Serdar İbrahimcioğlu bizlerle beraber. Ahmet Bey, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Yeni yılın ilk dijital yayınında sizlerle beraberiz. 2022 geçtiğimiz yıl çok sık konuştuk. Sizin yeni projeleriniz vardı. Özellikle Bilişim Vadisi'nin Türkiye'nin teknoloji mega koridoru olma yolunda İstanbul, Kocaeli ve İzmir ayağı. Evet, İzmir ayağındaki süreci soracağım. Yurt dışındaki büyüme planlarınızı da dinleyeceğim ama genel bir yıl değerlendirmesiyle başlayalım. Dilerseniz şunun şurasında 2022'yi yeni kapadık. Yıl sizin için nasıl geçti? Bilişim Vadisi bu süreci nasıl geçirdi ve bu yıla baktığımızda, beyaz bir sayfa açtığımızda bu yılı nasıl dolduracak Bilişim Vadisi?
Çok teşekkür ederim öncelikle programımıza davet ettiğiniz için. Yılın ilk programında biz de geçtiğimiz seneyi anlatabilme fırsatı bulduğumuz için mutluyuz tabii. 2022 bizim için iyi geçti, güzel geçti. Yapmak istediğimiz hedeflerimizin ulaştığımız bir yıl oldu bizim için. Biz tabii bir Bilişim Vadisi olarak milli teknoloji hamlesiyle mega teknoloji koridoru kurma vizyonunun adıdır diyoruz Bilişim Vadisi için. Dolayısıyla bu hamlelerin her birini adım adım yaptığımız, bitirdiğimiz bir yıl oldu. Tabii ilk önce İstanbul'daki kampüsümüzde Bilişim Vadisi İstanbul'u açtık ve faaliyete geçirdik 2022 yılında. Diğer taraftan İzmir'de Mart ayında temellerimizi, yani fiziki sermayenin ihtiyacı olan altyapı olanaklarını sağlamakla temellerini attığımız Bilişim Vadisi İzmir'imiz oldu. Kısmetse bu senenin hemen Mart ayında da oranın açılışını yapmayı planlıyoruz zaten.
Hayırlı olsun.
Diğer taraftan 2022'yi biz 400'ün üzerinde girişimci, teknoloji tabanlı şirketle kapatmış olduk.
Diğer taraftan 4500'ün üzerinde, yani 5000'e yakın Ar-Ge personelinin çalıştığı bir kampüsü hayata geçirmiş olduk. Tabii şirketlerimizi hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda satışlarını da artırdığımız bir yıl oldu. Bakın bugün uluslararası tarafta da şimdi CES'te firmalarımızdan 50 tane firma var. Bunların 5 tanesi zaten bizim Bilişim Vadisi ekosisteminden giden şirketler. Direkt %10'unu Bilişim Vadisi şirketleriyle, ki startup camiası anlamında söylüyorum, ana hub'larda, ana alanlardaki şirketlerimiz de ayrıca oradalar, sergiliyorlar ürünlerini dediğimiz bir yıl geçirmiş olduk. 2022 bu manada bizim için güzel, verimli bir yıl oldu. 2023'te daha fazlasını yapacağımızı da düşünüyoruz ve bunun için de çalışıyoruz diyeyim.
Evet, yeni proje ve hedeflerinizi özellikle devam etmekte olan projelerin sürecini de soracağım.
Evet.
Bunların ilki yurt içiyle başlayalım.
Evet.
İzmir. Sizinle çok konuşmuştuk.
Evet.
İzmir Bilişim Vadisi temelleri atılmıştı Mart ayında, yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki süreç nedir? İzmirli girişimciler, bölgede oturan girişimciler ne zaman Bilişim Vadisi'nden yararlanabilecekler, ne zaman hizmete girecek?
Harika. Şimdi şöyle, yani hedefimiz şuydu. Bir yıl içerisinde bu kampüsü hayata geçirmekti zaten. Bu programımızda herhangi bir sarkmamız yok. Yani herhangi bir sarkmamız da sapmamız da yok. Programdan bir yıl içerisinde dediğimiz gibi Mart'ta temellerini attığımız yeri Mart'ta yine açılışını yaparak başlatmış olacağız. Şu anda hali hazırda anlaşma sağladığımız yönlendirici balina şirketi diyeceğimiz yine İzmir ekosisteminden şirketlerimizi de oraya konumlandırdık an itibariyle. Orada yapacağımız ortak çalışma alanları ve startuplar için Kuluçka Merkezi ile de Bilişim Vadisi'nin ana kampüslerindeki olanaklarının tamamını oraya da ne yapıyoruz? Sunmuş olacağız. Bilişim Vadisi normal şartlar altında kendi girişim sermayesi yatırım fonu olan bir şirket zaten. Dolayısıyla bu girişim sermayesi yatırım fonlarından bizzat İzmir ekosistemindeki girişimcilerimiz de istifade edeceği bir ortamı orada sağlamış olacağız. Ana dikeylerimiz belli. Bu ana dikeylerimizden sapmadık. Sivil teknolojiler alanında çalışıyoruz yine. Askeri teknolojilerdeki bilgi, birikim ve başarılarımızı sivil teknolojilere yönlendirecek bir kurumdur Bilişim Vadisi diyerek başlamıştık çalışmalarımıza. Bunda da bir sapmamız yok. Bunu da gittik orada yine mobilite, oyun, tasarım gibi alanlarda orada çalışmalarımızı sürdüreceğiz ve buradaki girişimcilerimize destekleyeceğimiz bir ortam oluşturacağız. Sadece yatırım fonuyla da değil, Bilişim Vadisi danışmanlık hizmetleriyle hem patent ön araştırma desteği, hem mali danışmanlık hizmeti, hem hukuki danışmanlık hizmetleri, hem şirketlerin kuruluşunda daha ön kuluçkaydan, yani üniversitedeki bir öğrenci kulübümüzün gelip ya biz şirketleşmek istiyoruz dediğinde nasıl şirket kuracağına başlayıp onun ana sözleşmesini dahi hazırladığımız bir programı da onlara getiriyoruz.
Peki herkes yararlanabiliyor mu? Belli kıstaslar, kriterler var mı? Ve özellikle Bilişim Vadisi İstanbul, Kocaeli'nde hangi sektörler daha çok odaklı, ağırlıklı yer alıyor vadide?
Evet. Öncelikle alanları söylemiş olayım.
Bilişim Vadisi'nin Kocaeli kampüsünde bölgenin de kendi donanımı ve tabii ki Anchor şirketimiz TOGG vesilesiyle etrafında mobilite alanında bir kümelenmemiz oluşmuş durumda. Bakınız 120 tane şirket yalnızca mobilite alanında çalışıyor. Bilişim Vadisi'nin Kocaeli kampüsünde. Bu doğal bir kümelenme olduğu anlamına da geliyor. Biz bunu tabii artırmak için ne yapıyoruz? Mobilite hızlandırma programı gibi programlarımızı da her yıl bir defa olmak kaydıyla yapıyoruz. Mart ayında başlar, 8 haftalık bir programdır. Mart ve Nisan sonunda da Demo Day ile kapanır program. Yatırımcılarla buluşturulur ve biter. Diğer taraftan mobilitenin yanı sıra özellikle bağlantı teknolojileri ve İstanbul kampüsümüzle beraber de finans teknolojileri de devreye girmiş oldu. İstanbul'da finansın da ağırlıklı olduğunu söyleyebilirim. Ama bunun yanında bizim özellikle odak alanlarımızdan bir tanesi de oyun teknolojileri, oyunu geliştirme, animasyon geliştirme, araştırma teknolojileri idi. Onunla da ilgili yine şirketlerimiz hem Kocaeli hem de İstanbul kampüsümüzde yoğun bir şekilde burada çalışmalarını devam ettiriyor. Yeni İstanbul kampüsüyle aramıza katılan tabii önemli bir alan var, çip tasarımı. Çip tasarımı noktasında da şirketlerimiz İstanbul kampüsüyle beraber devreye girdiler ve bu noktada da bu yıldan itibaren, bu 2023 yılından itibaren tasarım kümelenme merkezimizdeki çalışmalarımızı da çip tasarımı ve endüstriyel tasarıma da yoğunlaştıracağımızın aslında bunlar işaretleri. İzmir'e geldiğimizde durum biraz daha değişiyor. İzmir'de muhakkak yine mobilite ve oyun var. Bizim iki ana dikeyimiz ve bu iki ana dikeyde ciddi bir kümelenmemiz mevcut. İzmir'de bunlar olacak ama İzmir'e ilaveten tabii yine tasarım ve enerjiyi de İzmir'de görmeye başlayacağız. Bunu da ifade etmiş olalım.
Çip tasarım
Ve endüstriyel tasarım, ve enerji alanındaki enerji sektörüyle ilgili oradaki enerji teknolojileri alanındaki çalışmalarımız orada biraz daha yoğunlaştıracağız.
endüstriyel tasarım, enerji sektöründe.
Çünkü malumunuz hem Avrupa Birliği tarafındaki bakıyorsunuz fonların geliş noktası da şu anda sürdürülebilirlik, yeşil enerji ve bu noktada ve dijital dönüşümün birinci olması zaten sürekli ve sürdürülebilir enerjinin sağlanması.
Hı hı. Evet. Evet, bu özellikle dün akşam ben de okuyordum. Consumer Electronics Show, bu Las Vegas'ta düzenlenen dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarında da sadece bir bölüm panellerde yer alacak. Markaların LG'den Samsung'a sürdürülebilirlik ve enerji, günümüzde maliyeti artan enerjinin, daha çok kıymetli hale gelen enerjinin maliyetlerini aşağı düşürecek yeni nesil teknolojiler, yenilenebilir enerji kaynaklarından dediğiniz üzere çok farklı segmentlerde yatırımlar ve ürünler artık bu yönde daha çok evrilecek.
Evet.
Dolayısıyla şunu da sormak istiyorum. Büyük bir finans da sağlıyorsunuz. Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'nun büyüklüğü neye ulaştı? Buradaki hedefiniz nedir? Kaç girişime ulaşmayı ve aynı zamanda siz fon da çekiyorsunuz.
Evet.
Bu süreci de dinlemek isterim. Buradaki süreç ne oldu?
Evet.
Şimdi şöyle, bizim bir tane 2020 yılında aslında devreye aldığımız bir fonumuz vardı. 4 ortağımızla beraber, bunların iki tanesi Albaraka Katılım ve Vakıf Katılım Bankalarıydı. Bununla beraber KOSGEB ve Bilişim Vadisi olarak dörtlü bir konsorsiyumla 300 milyon sermayeli bir yatırım fonu kurduk. Bunun ödenmiş sermayesi şu an ama 300'ü de aştı. 380 milyona kadar gelmiş oldu. 380 milyonun an itibariyle bakınız 100 milyonun üzerinde olan bir rakamı biz yatırım yaptık. 19 tane şirkete. 19 tane şirkete yatırım yaptık. Bunları 1250 şirketin, yani girişimci, teknoloji tabanlı girişimci şirketin değerlemesi üzerinden aldık ve 19 şirkete 100 milyonun üzerinde bir yatırım yaptık. Hedefimiz bu fonda 40 şirkete yatırım yapmaktı. Yani girişimcileri havuzda değerlendireceğiz. Başvuruları gelecek burada com.tr'den alıyoruz. Aldıklarımızı ve almadıklarımızı değerlendirerek bunlardan toplamda 40 tanesine yatırım yapma hedefiyle çıktı. Bir erken aşama yatırım fonuydu. 100 bin dolardan 1 milyon dolara kadar da yatırım yapmayı hedeflediğimiz bir fon olarak kurulmuştu. Ama bu yılın, ya 2022'nin özür diliyorum, 2022'nin Aralık ayı itibariyle bir fon daha kurduk. Bu fon tohum yatırımları yapacak bir fondu. Bu fonun özelliği bir ödenmiş sermayesi olan bir fon değil. Tam tersine diğer tüm yatırımcıları, nitelikli yatırımcı olmak kaydıyla bireysel yatırımcıları da alacak bir fon kurduk ve tasarladık. Bu fon Aralık ayında devreye girdi. Adı 4. Girişim Sermayesi Yatırım Fonu. Bu fondaki hedefimiz de şuydu. Küçük girişimciyi hedeflediğimiz için ve küçük yatırımcının yatırım yapabileceği bir fon olarak kurduğumuz için 1000 yatırımcı, 1000 girişimci hedefiyle kurduk. 1000 tane yatırımcı gelsin yatırım yapsın fona. Taahhüt vermelerine gerek yok. 20.000 TL sermaye yatırmak suretiyle bu fona katılım sağlayabilir. Fonun hedefi 500 milyon TL'lik bir fonu toplayıp bunu tüm kurulmuş olan teknoloji geliştirme bölgelerinde ve etrafında kurulmuş olan startup ekosistemine tohum yatırımı olarak dağıtmak ve ortaklıklar kurmak. Risk sermayesi yatırım fonu bu. Riskli ama diğer taraftan kazançları da en yüksek olacak dediğimiz alanda. Bunu neden yapıyoruz? Bunu da aslında Ulusal Girişimcilik Strateji Belgesi'nde 100 bin tekno girişim hedefi var 2030'a kadar. Bugün 100 bin tekno girişime ulaşmak için de yine ön kuluçkadan itibaren şirketlerini kurabilecek fikir aşamasındaki tohum yatırımı yapabileceğimiz girişimcilere de yatırım yapabilecek bir finansal erişim olanağı sağlamaktı. Biz o yüzden bu 4. GSYF'yi kurduk. Bu 4. GSYF'yi kurmamızdaki en büyük etkenlerden bir tanesi de Ar-Ge Teşvikleri Kanunu'nda geçtiğimiz yıl belirlenen Kurumlar vergisi istisnasının, Ar-Ge teşvikleri kapsamında kurumlar vergisi istisnasının %2'sini mecburen bir girişim sermayesi yatırım fonuna ya da bizzat girişimcinin kendisine yatırım yapma zorunluluğu var kanunla. İşte oradaki zaten %2'lik kısımları toplayabilecek de bir fon bu manada kurmuş olduk ve bu fonu da 2023'te yine ekosistemin desteklerine sunmuş oluyoruz.
Peki Bilişim Vadisi yeni yılda yurt dışı noktasında büyüme planları var mı? Varsa hangi coğrafyalarda olacak?
Harika. Muhakkak var. Bilişim Vadisi bir mega teknoloji koridoru kurmaya çalışıyor. Bu koridor ulusal anlamda kurulacağı gibi bizi ulusaldan uluslararasına bağlayacak aslında bir teknoloji transfer yolu, aynı zamanda bir teknoloji ticaret yolu. Bunu biz sağladığımızda globalleşme hedeflerimize de adım adım ilerlemiş olacağız. İlk ayağımızı Bakü'ye atıyoruz. Bilişim Vadisi Bakü ile aslında Bilişim Vadisi'ni Bakü'yü kurarak orada Orta Asya'ya açılan bir kapıyı aralamış oluyoruz. Birinci hedef coğrafyamız da orası olmuş oldu. Anlaşmaları yaptık. Hatta Azerbaycan Teknik Üniversitesi kampüsünün içerisinde de Bilişim Vadisi Bakü'nün tabiri yerindeyse tabelasını astık yani. Şu anda oradayız. En yakın zamanda da şirketlerimizi, şu an şirketlerimizi belirliyoruz. Oraya şirketlerimizle beraber gideceğiz. Orada Azerbaycan Teknik Üniversitesi öğrencileri, akademisyenleriyle birlikte orada bir çalışma ve projelendirmeye de başlamış olacağız. Birincisi bu. Diğer taraftan uluslararası anlamda fuar ve organizasyonlara zaten katıldığımızı ifade etmiştim ama bir ayağımızı da Singapur'a atmak üzere 2019'dan beri çalışmalarımız sürüyor. Arada pandemi döneminden kaynaklı bir sekteye uğrama oldu. 2 senelik bir sekteye uğradık. Ama 2022 yılı içerisinde tekrardan Singapur'a geri döndük. Yine gittik. Aynı şekilde, aynı sıcaklıkla oradaydık. Malumunuz Singapur'da aslında Uzak Doğu pazarında önemli finansal başkentlerden bir tanesi. Bu manada yatırımcılarla buluşma ve şirketlerimizin seri A, seri B yatırımlarına ulaşabilmelerini sağlayacak bir ekosistemi orada bağlantılamak için oraya gidiyoruz. Orada da Singapur'u göreceğiz. Sadece gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde değil, aynı zamanda az gelişmiş ülkelerde de varlığımızı sürdürmek için de görüşmeleri devam eden, bu yıl içerisinde belki onu da göreceğiz. Bilişim Vadisi Nijer'i de planlıyoruz.
Peki diğer yanda kuşkusuz böyle bir ilerleme noktasında yurt içinde de işbirlikleriniz olacaktır. Gerek sanayiyle gerek üniversitelerle bu planlarınızı dinlemek isterim Serdar Bey.
Evet. Şimdi biz ilk Bilişim Vadisi'ni kurgularken teknoparkların teknoloji transfer ofisi kurma ya da teknoloji transfer ofislerinden istifade etme zorunlulukları var. Ama Bilişim Vadisi'ni biz teknopark değil, bir teknoloji geliştirme platformu gibi organize ettiğimiz için şöyle bir şey dedik. Teknoloji transfer ofisi açmamıza gerek yok.
Üniversitelerin teknoloji transfer ofisleri bizim de teknoloji transfer ofislerimizdir. Bizim firmalarımızın ihtiyaçlarına göre, bizim hedeflerimiz ve projelerimizin ihtiyaçlarına göre biz ilgili üniversitelerle gidip çalışabiliriz. Bugün Gebze Teknik Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Yalova Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi olmak üzere bütün bu üniversitelerin TTO'ları ve teknoparklarıyla ortak çalışmalarımız mevcut. Yaptığımız hızlandırma programlarını onlarla birlikte yapıyoruz ya da onların hocalarından istifade ediyoruz. Özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri, bugün İstinye Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi yine bizim hinterlandımızda, bizim çalışma alanımızda birlikte çalıştığımız üniversitelerden. Sadece devlet üniversiteleri değil, vakıf üniversiteleri de ortak çalışmalar yürütüyoruz. Yine Sabancı Üniversitesi ile de yine ortak çalışmalar içerisindeyiz. Dolayısıyla bu ekosistemde bir defa o platform görevini üstlenecek bir vadimiz var. Bu üniversitelerle yaptığımız çalışmaların içerisinde yapmış olduğumuz Teknofestlerin robotaksi otonom araç yarışlarını bizzat Bilişim Vadisi olarak biz üstlenmiş durumdayız. Tam 4 senedir de Bilişim Vadisi'nin kampüsünde bizzat yapıyoruz. Burada mesela ya biraz önce saydığım üniversitelerin haricinde diğer Anadolu'daki üniversitelerin de dahil olduğu robotaksi otonom araç yarışlarındaki yarışan kulüp öğrencileri ve kulüpleriyle de ortak çalışmalarımız var. Kendi otonom hazır aracımızı yapmışız. Özgün aracını yapamayan genç yazılımını bunun üzerinde test etsin, yarıştırsın diye. Bu sene bir şey daha yapıyoruz. Okan Üniversitesi ile yaptığımız anlaşmayla onların mobilite testlerini yapabilecek bir simülasyon laboratuvarları var. Opina projesi. Opina projesiyle ortaklık yaptık. Bugün özgün arabasını üretmeden evvel tasarımını yapan öğrenci arkadaşımız, üniversitedeki öğrenci kulübü tasarımını önden test edip, simülasyonunu önden görüp ücretsiz bir şekilde sonrasında arabasını yapacak ve gelip Robotaksi otonom araç yarışlarında Bilişim Vadisi'nin mobilite test parkurunda yarışını yapacak, testini yapacak. Bunlar bizim üniversitelerle olan ilişkilerimiz. Diğer taraftan sanayiyle bizim 2 yıldır, hatta 3. yıla doğru gidiyor, yürüttüğümüz bir sanayiyle birlikte tedarikçi zenginleştirme programımız var. Yani girişimcimizle sanayicimizi buluşturuyoruz. Sanayinin bir problemi var. Bu probleme çözüm üretebilecek girişimcilerimizi biz biliyoruz. Onlara yeni nesil tedarikçi sunuyoruz. Çünkü normal satın alma, geleneksel satın alma modelleriyle geleneksel tedarikçiye hitap ediyor. Fakat bugün günümüzde geleneksel tedarik havuzuna giremeyen bir teknoloji tedarikçisi var. O zaman bunu da sağlayacak, tabiri yerindeyse satın alma danışmanlığı verebilecek ve aynı zamanda tedarikçiye de satış danışmanlığı hizmeti verebilecek bir yapı oluşturduk. Yalnızca da kuluçka firmalarımıza özel, yani küçük girişimciye özel yaptığımız bir program. Bakın geçtiğimiz yıl 30 milyonun üzerinde, 30 milyon TL'nin üzerinde satış yaptırmışız sadece böyle bu genç arkadaşlarımıza.
Çok değerli bu projeler kuşkusuz gerek sanayi ama özelliğinde üniversiteler için ürününü, hizmetini geliştirecek olan, çözümünü geliştirecek olan gençlerimiz için adeta bir laboratuvar, farklı bir ekosistem sağlıyor Bilişim Vadisi.
Evet. Evet. Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hem yurt içi hem yurt dışı planlarınızı bizlerle paylaştığınız için diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün BusinessHT Teknoloji yayınımızda konuğumuz Türkiye'nin en büyük teknoloji geliştirme merkezi Bilişim Vadisi'nin Genel Müdürü Ahmet Serdar İbrahimcioğlu'ydu. Böylelikle yayınımızı noktalarken yayınımızı tekrar izlemek isterseniz sosyal Twitter, YouTube, Facebook sosyal medya hesabımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.